Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşınızda mutlu ailem. Ben Can, tam 5 yaşındayım. Her gün senle oynarım. Tatlı mutlu ailemle çoktur maceralarım.
Abi! Abi neredesin? O gün babamla abim dışarı çıkmıştı. Yaşasın! Benim en sevdiğim kekten yapıyorsun.
Tabii ki. Biliyorsun, akşam aile toplantımız var.
Anne, abimle babam neredeler?
Sabah alışverişe çıktılar canım. Birazdan gelirler.
Neden babam alışverişe benimle çıkmıyor?
Geçen hafta aile toplantısında iş bölümü yapmıştık ya. Bu hafta alışverişi babanla abin yapacaktı.
Heh, geldiler.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Listedekilerin hepsini aldık.
Alayım canım elindekileri.
Hoş bulduk anneciğim. Görev tamamdır.
Akıllı oğlum benim.
Geçen haftaki aile toplantısında herkese bir görev verilmişti. Bu hafta babamla abim alışveriş yapacak, annemle Meryem ise alınmış şeyleri dolaplara yerleştireceklerdi. Bütün önemli işler abime veriliyordu. Yapacak hiçbir şeyim yok. Bana hep önemsiz işler verilmişti. Odamızı bu hafta ben düzenleyecektim. Oda zaten düzenliydi. Yapılacak hiçbir şey yoktu.
Can, annen senin sevdiğin kekten yapmış. Haberin var mı?
Evet, akşam aile toplantımız var.
Hazır mısın peki?
Benim önemli bir görevim yoktu zaten. Bu hafta odamızı ben düzenleyecektim. Oda zaten düzenliydi. Ben yapacak hiçbir şey göremiyorum.
Öyle mi? Gel odana beraber bakalım istersen.
Peki baba.
Bak sana ne diyeceğim. Gel seninle bir oyun oynayalım. Önce odaya iyice bir bak. Her şeyi görmeye çalış. Şimdi gözlerini kapat ve hiçbir şey görmediğinden iyice emin ol.
Hı?
Kapat, kapat. Şimdi odayı bana tarif etmeye çalış. Bakalım neyin nerede olduğunu bulabilecek misin?
Hı hı. Babamın nasıl bir oyun oynamak istediğini anlamamıştım. O odamdaki eşyalarla ilgili sorular soruyor. Ben de cevaplamaya çalışıyordum.
Peki yatağın hemen önünde ne var?
Sandık var.
Sandığın üzerinde bir şey var mı?
Hayır, yok.
Emin misin?
Tabii ki de. Sandığın üzeri boş.
Şimdi aç gözlerini. Devam edelim mi?
Tamam.
Abinin çalışma masasının yanında ne var?
Sandalye.
Diğer tarafında peki?
Merdiven.
Merdivenin üzerinde ne var?
Merdivenin üzerinde bir şey olmaz ki.
Emin misin?
Elbette.
Tamam. Aç gözlerini.
Dün oynarken koymuştum.
Peki koltuğun arka tarafında bir şey var mı?
Hayır, yok.
Emin misin?
Hayır, var. Çiçek var. Annemin çiçeği köşede.
Başka?
Hatırlamıyorum.
Biraz daha düşünmek ister misin?
Resim. Duvarda resim var.
<laughs> Artık gözünü açabilirsin.
Hı? Hı. Köşedeki kitaplığı unutmuşum. Çiçeği doğru söyledim ama.
Bence gayet başarılıydın. Bulamadığın şeyler de oldu ama birçok şeyin yerini doğru bildin. Fakat bazı eşyalar kendi yerinde olmadığı için karıştırdın. Temizlik yaparken onları da kendi yerlerine koydun mu tam olacak.
Babamla güzel bir oyun oynamıştık. Biraz dikkatli bakarsam yapılacak bir sürü iş bulabilirdim. Annemin yapmış olduğu kek gerçekten çok güzeldi. Ve herkes aynı fikirdeydi. Havuçlu ve tarçınlı kek aile toplantılarımızın vazgeçilmezi olmuştu. Ne güzel hep birlikteydik. Bol bol sohbet ettik. Sıra görev dağılımına gelmişti.
Evet Can, bu hafta neler yapmak istersin?
Sabahları çiçekleri ben sulayabilirim.
Çok güzel. Ben de başka işlerle uğraşırım. Alışveriş listesini çıkarmakta da yardımcı olur musun bana?
Hı hı.
Bu ay elektriği biraz fazla kullanmışız. Işıkları bazen açık unutuyoruz, ısraf oluyor. Lüzumsuz ışıkları kapatma işini kim almak ister?
Ben alsam olur mu?
<laughs> Anlaştık.
Önümüzdeki toplantıya kadar neler yapacağımı iyi biliyordum artık. O akşam çok güzel görevlerim olmuştu. Uyumadan önce boşa yanan tüm ışıkları kapatıyordum. Sabahları çiçekleri ben suluyordum. Sonra ne mi oldu? Onları da sonra anlatırım. Daha bu defterde çok boş sayfa var. <laughs>
Yapılmayınca birikti işler, bir şeyler yapmam lazım. Oyunlarım var ama ilk önce odamı toplamam lazım. Bana işler ver yapayım ben, gelip onu anlatayım ben. Bana işler ver yapayım ben, gelip onu anlatayım ben. Yapılmayınca birikti işler, bir şeyler yapmam lazım. O kadar çok ki yapılacak işler, sorumluluk almam lazım. Bana işler ver yapayım ben, gelip onu anlatayım ben. Bana işler ver yapayım ben, gelip onu anlatayım ben. La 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 la. Bana İşler ver yapayım ben. Gelip ona anlatayım ben.